Sistemleriyle donatılacak aracın gelecek yılın ilk çeyreğinde göreve hazır olması hedefleniyor.
Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı, kısaca SİDA, Türkiye'nin yeni gücü olacak. Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma, Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracını geliştirdi. ULAK serisinin ilk ürünü silahlı insansız deniz aracı olarak göreve hazırlanıyor. SİDA dört yüz kilometre seyir menziline, saatte altmış beş kilometre sürate, gündüz gece görüş kabiliyetine, milli kriptolu haberleşme altyapısına sahip olacak. Ayrıca SİDA milli füze sistemleriyle donatılacak. SİDA'nın prototip üretimi Aralık ayında tamamlanacak. Araç füze sistemlerinin yanı sıra elektronik harp, karıştırma gibi farklı tiplerde faydalı yükler, farklı haberleşme ve istihbarat sistemleriyle donatılabilecek. Ayrıca araç kendisiyle eş veya farklı yapıya sahip diğer SİDA'larla operasyon yapabilecek. İnsansız ve insanlı hava araçlarıyla müşterek harekat gerçekleştirebilecek. SİDA sadece uzaktan kontrol edilen bir insansız deniz aracı olmanın haricinde yapay zeka ve otonom davranış özellikleriyle üstün ve çağın ilerisinde yeteneklerle donatılacak.